Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Quarrying'i de otuz yapmaya başardık dostlar. Şimdi bir saat boyunca Haggard'da Quarrying ne kazandıracak, onun denemesini birlikte yapacağız. Videomuza geçmeden evvel arkadaşlar sizlerden ufak bir ricada bulunacağım. Bildiğiniz üzere YouTube'da para kazanma özelliğini açmak için bin abone ulaşmamız çok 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 önemli arkadaşlar. En az bin abone ulaşmamız gerekiyor. Yani bu bir büyük dönüm noktası dostlar. Ve dört bin saat izlenmede onun yanında istiyorlar. Şu an altı yüz elli civarında abonemiz var arkadaşlar. Sizlerden ricam odur ki beş saniyenizi ayırarak ücretsiz bir şekilde beni desteklerseniz, abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz dostlar. Videolarımı izleyen arkadaşlarımın yüzde yetmiş bir nokta dokuzu kanalıma abone değiller arkadaşlar. Bu çok büyük bir yüzde. Ben hem çalışıyorum hem de yüksek lisans okuyorum dostlar. Elimden geldiği kadar da içerik üretmeye çalışıyorum. Yani sizden ufak ricam odur ki bu beş saniyenizi ayırarak tek tuşla beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde hem de yapacağınızdan hiç şüphem yok. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, sonunda Quarrying'imizi otuz yaptık. Haggard'da bir saat boyunca denemesini yapacağız. Bakalım geçtiğimiz zamanlarda Harvesting, Woodcutting, Mining için bu denemelerimizi yapmıştık. Şimdi sırada Quarrying. Onda çok şükür ki otuza kasmayı başardık arkadaşlar. Yani benim için gerçekten çok zor oluyor arkadaşlar. Hem çalışıyorum hem de yüksek lisans yapıyorum. Arta kalan her bir saniye bile olsa oturup bir tane de olsun toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi bir saat boyunca denemesini yapacağız. Açıklama kısmına Quarrying hakkında Dorion rotasını, Kingdom rotasını ve Haggard rotasını, HADDAR ya da arkadaşlar iki yerde birebir aynı rotasını paylaşacağım. Quarrying için onlara açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ek olarak yirmiden otuza kasarken de Enhanced silahları almanızı önerdim ve onları da birer birer denedik arkadaşlar. Onları da açıklama kısmına ekleyeceğim. Quarrying hakkında olanlar açıklama kısmında olacak. Diğer toplayıcılıkların rehberidir ya da başka haritalardaki rotalarıdır. Onlara erişmek istiyorsanız kanalıma göz atabilirsiniz. Herbalism hariç hepsi kanalımda mevcut arkadaşlar. Fishing de zaten A F K yapılan bir şeydi. Benim için çok gereksiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Hiç. O yüzden de ona hiç bulaşmadık. Şimdi giriş videosunu şöyle çektik arkadaşlar. Müsait olduğumuz bir zaman bir saat boyunca toplamamızı yapacağız. Videoda birleştireceğiz. Ya bazen başlıyorum arkadaşlar, on beş yirmi dakika topluyorum. İşim çıkıyor. Bırakmak zorunda kalıyorum. O yüzden o video çöpe gidiyor. Tam bir saat boyunca oturup topladığım zamanki videoyu ekleyeceğim. Bu bir iki gün sonra da eklenen videolar olabilir. Peş peşe bunları çekmiyorum. Onu da belirteyim.
İşte arkadaşlar hem çalıştığım hem de yüksek lisans yaptığım için fırsat bulduğum her saniyeyi değerlendirmeye çalışıyorum. O yüzdendir ki dostlar beş saniyenizi ayırarak kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Diğer toplayıcılıklar hakkında da merak ettikleriniz varsa kanalımdan hepsine ulaşabilirsiniz dediğim gibi dostlar. Şimdilik hoşça kalın. Bir saat topladıktan sonra tekrardan hesap kitap olarak bir araya geleceğiz.
And they said it, said it was wrong. But we started, started it all.
Evet arkadaşlar, iç açıcı pek sahne yok. Bu sayılarını yazak. iki yüz yetmiş iki, elli üç, yirmi üç. Şunun bir de ekran görüntüsünü alalım. Şöyle kapak fotoğrafı yaparız. Orada da varmış. Lan toplarken bu kadar peş peşe çıkmadı Allahsızlar. Aldı mı lan ekran görüntüsünü? Dur bakayım. Aldı herhalde ya. Şöyle bakalım. Kötü olmuş. Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Tak. Şunu aldık, tamam. Şimdi şu sayıları bir hesaplayalım. Sağdan hesap makinemizi açalım. Pek iç açıcı mı değil mi ona bir bakalım. Şöyle bir bunu bizi matematik sonucunda falan filan. Hava felaket sıcak, konuşurken dilim damağım birbirine giriyor. iki nokta bir M Rockstone'lardan. Marble kaç kuruş? on altı iki yüz doksan üç çarpı elli üç adet yazmışız. Onu da şuraya yapıştırdık. Granit kaç kuruş? otuz altı beş yüz çarpı yirmi üç adet. sekiz yüz otuz dokuz da bu. Şimdi bir bunların hepsini toplayalım arkadaşlar. sekiz yüz altmış üç, beş yüz yirmi dokuz, iki nokta bir bir beş sıfır yetmiş iki. Yanlış mı topladık lan?
üç nokta sekiz M gözüküyor arkadaşlar. Şöyle onu da yapıştıralım. Hızlandırma yemeğini Delicious Omlet'i de bir çıkartacağız. Bakalım kaç kuruşmuş o. seksen K, yüz K olsun hadi. Şu lülleri de uyutma potlarını da kullandık. yüz K, üç nokta yedi M arkadaşlar. bir saatte kazandırdı. üç nokta yedi M. Şöyle yazalım. Yani yirminci seviye ile otuzuncu seviye arası noktalarda bir ahım şahım uçurum yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama yani kötü değildir. Bir de şöyle bir şey var. Şu an gerçekten kalabalık var. Öyle peş peşe bulmak biraz zor. O yüzden şu an şaşırdım ya. Bir yerde üç tane çıktı. Yani buraya iki üç dakika önce gelseydik şansımız yaver gitseydi üç nokta yedi M değil de direkt üç nokta sekiz üç nokta dokuz M'imiz olmuş olacaktı. Toplayıcılıkta biraz şans faktörü de önemli kesinlikle yani. Yeri geliyor başkasının topladığının arkasından gidiyorsunuz. Yeri geliyor başkası sizin topladıklarınızın arkanızdan geliyor falan filan. Yani şans faktörü önemli. Hadi diyelim ki çok şanslı olsaydık, öyle bir senaryo olsaydı. dört buçuk M aşacağını düşünmüyorum arkadaşlar. üç nokta yediden bence yani aşağı yukarı herkes bu parayı kasar. Benim görüşüm, tahminim o yönde. Şanslıysanız dört nokta üç M, dört nokta dört M, hadi dört buçuk M. Taş çatlasın, kazanacağınız para dört buçuk M arkadaşlar buradan. Ama ortalama olarak üç nokta yedi M'i ben üç nokta yedi M'i ben ortalama olarak verebilirim size. Quarrying'i de otuz yaptık çok şükür arkadaşlar. Sonraki videomuz skinning için gelecek. Açıklama kısmına Quarrying'in hem rehberlerini hem rotalarını Kingdom, Dorion ve Haggard ya da HADDAR rotasını ekleyeceğim dostlar. yirmiden otuza kasarken Enhanced Epic silahların da denemelerini yaptık.
And now it's just like, man, you gotta have that time to just disconnect and from the scene, just the, the, the race.
Onları da ekleyeceğim. Diğer toplayıcılıklar hakkında da bilgi sahibi olmak istiyorsanız arkadaşlar, bugün dilim damağım gerçekten çok kurudu.
And it's a race you know, I've created in my head, you know, but you have to step away from it.
Felaket bir sıcak var arkadaşlar. Cidden burası kavruluyor. Yani harbiden bu yazlar çok sıcak geçiyor. Onu da söyleyelim. otuzdayken üç nokta yedi M para kazanılıyor arkadaşlar. Quarrying hakkında da tüm detaylı bilgilere erişmek için açıklama kısmına bakmanız yeterli dostlar. Linkten ulaşabilirsiniz. Diğer toplayıcılıklar hakkında rehber ya da rota videolarına erişmek istiyorsanız kanalıma göz atabilirsiniz. Herbalism hariç hepsi kanalımıza mevcut arkadaşlar. Fishing zaten A F K yapıldığı için o yok. Bir de o yok. Herbalism ve Fishing yok dostlar. Geri kalan hepsi kanalımda mevcut. Quarrying kaçıncı otuz oldu? bir, iki, üç, dördüncü otuzumuz olmuş oldu. Şimdi skinning'e başlayacağız dostlar sizlerle birlikte. Onun da Enhanced denemeleri videolar şeklinde gelecek. Dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey varsa kanalıma göz atabilirsiniz diğer toplayıcılıklar için. Merak ettiğiniz başka şeyler varsa ya da bir yanlışımı gördüyseniz yorumlarda bunu belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Ve dostlar, beni desteklemek istiyorsanız yorum atarak ve videomu beğenerek beni desteklemiş olursunuz. Ve bildiğiniz üzere bin aboneye ulaşmak için çabalıyoruz arkadaşlar. beş saniyenizi ayırarak da abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve bugün gerçekten konuşamıyorum. Dilim tamam, niye bu kadar? Az önce su içtim, anlamadım. Gerçekten aşırı bir sıcaklık var. Böyle düzenli konuşunca hemen ağzınız kuruyor arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar az konuşmakta fayda var sıcak havalarda. Onu da söyleyerekten diğer videolarımda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.